Genç Bakış'tan herkese merhabalar. Bugün farklı bir konuyla karşı karşıyayız. Online koronavirüs kontrolü nasıl yapılır? Buna bakacağız. Biliyorsunuz uzun süredir koronavirüsle alakalı birçok haber yapılmakta. Bugün de yine MyNet'in de verdiği bir habere göre Sağlık Bakanlığı'nın verdiği bir link var. Buradan e, eğer kendinizde veya yakınınızda bir koronavirüsü olduğunu düşünüyorsanız e, sizler için biraz bir takım testler hazırlanmış. Bu testleri cevaplamanızı istiyor. Ve bu riske göre, buradan çıkan sonuca göre de e, durumun ciddiyetini bir nebze olsun görebiliyorsunuz. Tabii ki bu sonuçlar sadece öneri niteliği taşımaktadır. Bunu başta açıklama yapayım. Nihai bir sonuç kesinlik içermemektedir. Tamamıyla dediğim gibi tavsiye niteliğindedir. Fakat gerçekten önemli bir durum. Biliyorsunuz bunun çeşitli belirtileri var. Ee, buradaki sorulardaki anketleri doğru cevaplayın ve ona göre de bir size sonuç çıkacaktır. Çıktığı zaman da orada size zaten e, koronavirüs olma ihtimalinizin ne derece düşük, ne derece yüksek, ne derece riskli olduğunuzu e, sizlere anlatacağım. Burada ben size daha önce ben bunu yaptım fakat bir de sizlerle yapmak istiyorum. E, sizlerle beraber yapacağım. Oradan da farklı e, linkleri seçtiğinizde ne gibi sonuçlar çıktığını da görmüş olacaksınız. Şimdi öncelikle T C kimliğinizi girmeniz gerekiyor. İlk başta ona geçmeden önce size adresi tanıtayım. w w w nokta korona onlem nokta sağlık nokta gov nokta tr Bu adrese girmeniz gerekiyor. Açıklama kısmında zaten ben size bunu vereceğim. Şimdi T C kimliğimizi girdik. Daha sonrasında baba adı istiyor. Ee, daha sonrasında doğum yılı yazdık. Telefon numarasını başında sıfır olmadan yazıyoruz. Yazdık. Şurada telefon numaranızı acil bir durumda size ulaşabilmek için istenmektedir demiş. Ben robot değilim kısmını seçmeniz gerekiyor. Biraz bekliyoruz. Daha sonrasında devam et seçeneğine tıkladık. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi ikinci başlığa geçti. Kişisel bilgiler ve kronik hastalıklar kısmı var. Adımız, soyadımız, cinsiyetimiz ve yaşımız burada karşımıza geldi. Son on dört gün içinde en uzun süre bulunduğunuz şehri size soruyor. Biliyorsunuz bu o, hastalığın, virüsün e, süresi, karantina süresi on dört gün. Ondan dolayı son on dört günü nerede en fazla vakit geçirdiyseniz onu işaretlemeniz gerekiyor. Ben şu an için Afyonkarahisar'dayım. Afyonkarahisar diyorum. Daha sonrasındaki soru, sağlık sektöründe çalışan birisi misiniz? Doktor, hemşire, sağlık teknisyeni ve benzeri. Ya da farklı bir sağlık personeli olabilirsiniz. Ben değil olduğu için hayır dedim.
Daha sonrasında yandaki hastalıklardan sizde olanları işaretleyiniz diyor. Gördüğünüz gibi kronik akciğer hastalığı, diyabet şeker hastalığı, yüksek tansiyon, hipertansiyon, kronik karaciğer hastalığı, kronik böbrek hastalığı. Bakın buradaki hastalıkları okuyorum fakat gerçekten bunlar sizde bulunuyorsa kesinlikle işaretleyin. Bir ya da birkaçını. E, genetik rahatsızlıklarınız varsa düzenli romatizma ilacı veya ağrı kesici alıyorum e, şeklin, şeklinde şikayetleriniz varsa, e, kan kanseriyseniz, diğer kanser türleri, solid kanser gibi kemoterapi görüyorsanız bunu işaretleyiniz. Bağışıklık sisteminde bir bozukluk varsa buradaki seçeneği mutlaka işaretleyin. Kortizon tedavisi alıp almadığınızda burada soruyor. Daha sonrasında bunların hiçbiri yoksa tabii ki hiçbirini işaretlemiyorsunuz. Ee, devam et seçeneğine tıklıyoruz. Sonra geldik, gördüğünüz gibi dört sayfadan oluşan kısmın üçüncü sayfasına geldik. Son on dört gün. Son on dört gün içerisinde seyahat ettiğiniz ülke varsa listeden seçiniz diyor. Gördüğünüz gibi burada farklı ülkeler var. Yurt dışına çıkan arkadaşlar mutlaka ve mutlaka e, bu şehirlerden gittilerse son on dört gün içerisinde işaretlesinler. Çünkü hangi ülke olduğu da önemli. Nereye gittiğiniz önemli. Son on dört günde olması özellikle önemli. Buna göre buradan seçiminizi yapın. Ben herhangi bir ülkeye gitmediğim için burada herhangi birini seçmiyorum. Son on dört gün içinde herhangi bir sağlık merkezinde bulundunuz mu? Sağlık merkezi hastane olur, başka yerler olur, sağlık ocakları olur. Herhangi bir yere gittiniz mi? Hayır veya evet şeklinde gittiyseniz mutlaka evet seçin. Ona göre de değerlendirme yapılacaktır. Son on dört gün içerisinde solunum yolu hastalığı, nezle, grip, zatürre ve benzeri olan birisiyle temasınız oldu mu? Yani sizde var mı demiyor arkadaşlar. Belki bir arkadaşınız hasta, anneniz babanız hasta, kardeşiniz hasta veya başka bir dostunuz hasta. Bununla herhangi bir şekilde bir temasınız oldu mu? Bu çok çok önemli bir durum. Olduysa evet seçeneğini tıklıyorsunuz. Daha sonrasında devam et şeklinde e, devam ediyoruz. Ve en son dördüncü sayfaya geldiğimizde şikayetler bölümü var. Burada aşağıdaki semptomlardan hangisi sizde mevcutta bulunma, bulunmaktadır diyor. Hangisi vardır diyor. Yani ateş derecesini söylüyor. Bakın burada otuz sekiz derece altında, yüksek ateş ise otuz sekiz ile otuz sekiz buçuk arası, yüksek ateş otuz sekiz buçuk üzeri hangisi ise bunu işaretliyorsunuz mutlaka. Daha sonrasında ise sonrasındaki seçenekleri de dikkatli bir şekilde okuyun. Hangisi varsa yine dediğim gibi mutlaka işaretleyin. Burada Yeni başlayan öksürük, herhangi bir şekilde bir öksürüğünüz varsa, yeni başlayan nefes darlığı, normalden hızlı nefes alıp vermek, aldığınız nefesin yetmemesi, rahat çıkılan merdivenleri çıkamamak gibi. Normalde hiçbir sıkıntı yokken son zamanlarda, son on dört gün içerisinde böyle bir e, nefes darlığı. Biliyorsunuz e, koronavirüsündeki en büyük sıkıntı zaten solunumla başlayan bir durum. Ondan dolayı bu seçeneği de iyi okuyun. Yeni başlayan boğaz ağrısı, yeni başlayan baş ağrısı, ağrısı, göğüs sıkışması, burun akıntısı, vücut ağrıları, kaslarınızda, eklemlerinizde de herhangi bir ağrı varsa mutlaka bunu da e, işaretleyin. Hani önemsemezlik yapmayın, önemseyin mutlaka. Yeni başlayan bir halsizlik. Dediğim gibi bunlar son on dört gün içerisindeki e, kısımlar. Bunlara dikkat edin. Hatta halsizlik durumunu son bir haftaya koymuş gördüğünüz gibi. Özellikle son bir haftaya. Yeni başlayan ishal, mide bulantısı veya kusma durumunuz var mı? Seçenekleri var bakın burada. Bunlardan herhangi birini eğer varsa veya birkaçını veya hepsini hangisi varsa artık işaretleyin. İlk, ilk başta vücut ateşinizle alakalı ateş derecenizi e, buradan ölçüp ölçtürüp yazabilirsiniz. Sonrasında devam et seçeneğini tıklıyoruz ve karşınıza şöyle bir seçenek geliyor. Bakın, beyan ettiğiniz bilgiler doğrultusunda koronavirüs ile karşılaşmış olma ihtimaliniz düşüktür diyor. Eğer burada e, yüksektir veya risk grubundasınız gibi şeyler çıkarsa e, eğer yurt dışına çıktıysanız on dört gün kuralına uymaya devam ediniz diyor gördüğünüz gibi. Güncel doğru bilgileri bakanlığımızın sağlık nokta gov nokta tr ve H S G M sağlık nokta gov nokta tr adresinden takip edebilirsiniz. Durumunuzda bir değişiklik olduğunda bu testi tekrar ediniz. Bakın şu an testi yaptım değil mi? Herhangi bir sıkıntı yok diyelim. Ama siz ne yapacaksınız? Herhangi bir halsizlik, biraz önce saydığım bütün hastalıklar, rahatsızlıklar ola ki oldu Allah korusun üç gün beş gün sonra hemen bu testi gelin tekrar yapın. Burada risk durumunuz varsa da hemen gerekli en yakın hastaneye gidin ve bu testi orada e, güzelce yaptırın arkadaşlar. Umarım faydalı bir videomu bitirmeden önce sizlere kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. E, yeni koronavirüs riskine karşı on dört kural. Bu e, Sağlık Bakanımızın verdiği bir bilgi, Fahrettin Koca'nın da yayınladığı gibi. E, bunlar biliyorsunuz İtalya'da çok büyük sayılara ulaştı ve onlar da ilk başta e, yani bunu bir tatil gibi algılayıp sokaklara çıkıp e, maalesef kafelere gidip sosyal aktivitelerine devam ettikleri için hızla virüs yayıldı ve de e, verilen kurallara uymadıkları için de maalesef sayı çok ciddi noktalara geldi. Bu seviyeye gelmememiz için bizim de üzerimize düşen görevi yerine getirmemiz gerekiyor. İlk başta başlarsak ellerinizi sık sık su ve sabun ile en az yirmi saniye boyunca ovarak yıkayacaksınız arkadaşlar. Daha sonra öksürme veya hapşırma sırasında ağız burunu tek kullanımlık mendille kapatıyoruz. Mendil yoksa Dirseğin iç kısmını kullanıyorsunuz. Daha sonrasında ellerinizde gözlerinize, ağzınıza ve burnunuza dokunmayın. Ellerinizi hiçbir şekilde yüzünüze sürmüyorsunuz. Soğuk algınlığı belirtileri gösteren kişilerde aranıza en az üç dört adım mesafe koyacak şekilde duracaksınız. Gördüğünüz gibi burada da. Yurt dışı seyahatlerinizi iptal edin ya da erteleyin. Bu şekilde şu anda e, şu karantina süreci gibi süreç var. Gördüğünüz gibi herkes artık Türkiye bir karantina sürecinde. E, o süreye kadar bize verilen tedbir süresine kadar hiçbir şekilde e, dışarı çıkmamaya çalışın. Yurt dışından dönüşte ilk on dört günü evinizde geçirin. Yurt dışından geliyorsanız zaten hem kendinize zararı, zararınız olduğu gibi hem de dışarıdaki insanlara da zarar veriyorsunuz. Ondan dolayı bu on dört gün kuralını unutmayalım. Bulunduğunuz ortamları sık sık havalandırın. Oksijensiz bırakmayınız. Kapı kolları, armatürler, lavabolar gibi sık kullandığınız yüzeyleri su veya deterjanla her gün temizleyiniz. Sık sık, hatta günde birkaç kez temizleyiniz. Hiçbir kişisel eş-, eşyanızı havlu gibi gündelik eşyaları ortak kullanmayınız. Kıyafetlerinizi altmış ila doksan derecede normal deterjanla yıkayınız. Tokalaşma, sarılma gibi yakın temas gerektiren işlerden bu ara kesinlikle sakınınız arkadaşlar. Ve, ve bu çok önemli. Bol sıvı tüketin. Dengeli beslenin. Uyku düzenine, düzeninize dikkat edin. Ateş, öksürük, nefes darlığı gibi şikayetleriniz varsa maske takarak bir sağlık kuruluşuna mutlaka başvurun. Soğuk algınlığı belirtileriniz varsa yaşlılar ve kronik hastalarla temas etmeyin. Maske takmadan hiçbir şekilde dışarıya çıkmayın. Hiçbir yerde şekilde toplu mekanlarda bulunmayın. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur.